Evet, değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Plan Bütçe Komisyonumuzda şu anda Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın bütçesini görüşüyoruz. Bakanımız Derya Hanım çok tafsilatlı açıklamalar yaptı. Çok doyurucu, izahı hakikaten yürek ferahlatan tonda açıklamalardı. Kendisine teşekkür ediyoruz. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı dediğinizde AK Parti'yi, bizi ifade eden en esaslı kuruma işaret etmiş olursunuz arkadaşlar. Her vesile bir şeyin altını çiziyorum arkadaşlar. İnayet kavramı, inayet. İnayet nedir? Cenab-ı Hakk'ın yardımı demek. Yani ilahi nusret, ilahi yardım. O nasıl yönelir arkadaşlar? O eğer topluma, çevreye, insanlara fayda sağlarsanız o şekilde siz de korunur, kollanırsınız. Kim tarafından? İlahi hakikat tarafından korunur, kollanırsınız. yirmi yıllık iktidarımızın bana göre en önemli efendim durağı, en önemli görüntü mekanı Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'dır. Bizden önce çocuk esirgeme kurumları vardı. Arkadaşlar birçoğunuz bilmezsiniz, gençler bilmez. Bizden sonra çok değiştiği için, çok özel bir hale geldiği için öncesini bilenler de unutmuşlardır. O çocuk esirgeme kurumlarında ne fecaat haller yaşanırdı. O sahipsiz, kimsesiz, efendim bakıma muhtaç çocuklar böyle kendi kaderlerine terk edilirlerdi. Ara ara bayramlarda ya da özel günlerde onlara hamiyetperver insanlar yardım götürürlerdi. Bayramlarda mesela. Oralara yardım götürdü insanlar. Gazeteciler de, basın mensupları da, siz de orada bunları haber haline getirdiniz. İşte şu iş adamı buraya şu kadar yardım etti diye. Bakın bizimle beraber bu berhava oldu gitti. Niye? Çünkü sosyal devletin gereği olmazsa olmazı bir defa tebaasında kim varsa, hele hele bakıma muhtaç, sahipsiz, efendim şehit yakını kim varsa bu, bu bakanlığımızın ilgi alanı içerisinde bunları sahiplenmek gelir. Sosyal devlet bunu yapmak zorundadır. Bizden önce yapılmıyordu arkadaşlar. Bizimle beraber hayata yansıttık. Bakın iki yüz altmış milyara yakın sosyal yardım yapacağız bu dönem. iki yüz altmış milyar. iki yüz altmış katrilyon demek arkadaşlar. Şimdi biz bunu söylediğimiz zaman muhalefet şöyle diyor. E bu demek ki bu kadar yardıma ya da işte muhtaç aile var filan ya da muhtaç insan var diyorlar. Hayır efendim, öyle değil. Biz rakamı artırdık. Biz eskiden böyle ulufe dağıtır gibi çok küçük miktarlarla aldatılan kesimleri hak ettikleriyle buluşturduk. Bunun için iki yüz altmış milyar. Ve kim varsa Yani bakın kim var? Öksüzler, yetimler, şehit aileleri, dullar, bakıma muhtaç olanlar, yaşlılar, engelliler, sahipsizler, kadınlar. Kim varsa arkadaşlar bunlar mutlaka ama mutlaka koruma şemsiyesi altına alınmıştır. iki yüz altmış milyar bu sebepten dolayıdır. Eskiden böyle değildi. Şimdi bize bu yönüyle efendim başka bir şey söyleyemiyorlar. Sadece efendim rakam madem ki bu kadar fazla, o zaman demek ki fakirlik var, bakıma muhtaç sayısı artmış filan. Değil. Çocuklar, özellikle size söylüyorum. Gazetecisiniz. İnşallah ilerleyen zamanlarda büyüklerinizin yerini alacaksınız. Altını çizerek söylüyorum. Eskiden evlerinde efendim zihinsel özürlü evladı olanlar utanırlardı. Onu dışarı çıkarmazlardı. Bir şekilde bir mahcubiyet duyarlardı. Benim komşum vardı. Bu halde olan, bu durumda olan. Birçoğunuz annenize babanıza sorun söylesinler. Şimdi öyle değil. Şimdi o evlatlarıyla iftihar ediyorlar. Niye? Çünkü o evlatları anaları babaları kadar devletin de evlatı pozisyonuna geldiler. Öyledir de. Onlara yardım veriliyor, destek veriliyor. Annelerine babalarına baktıkları için, evlatlarına baktıkları için devlet yardım veriyor. Böyle bir hal geliştirdik biz. Dolayısıyla bundan dolayı aileler de çok mutlu, komşular da mutlu. Efendim bütün bir toplum zemini mutlu, huzurlu. Böyle yaptık biz. Eskiden insanlar bakıma muhtaç annelerini, babalarını ikircikli bir yaklaşımla evlerinde tutarlardı. Oysa bizim medeniyetimiz ne diyor? Büyüye saygı göstereceksin. Anneye babaya öf bile demeyeceksin. Öf bile demeyeceksin buyruğuna rağmen sıkıntılı bir hal vardı. Şimdi elhamdülillah devletimiz onları da sahipleniyor. Onları sahiplenince evlatlar çok daha bir iştiyakla yapmaları gerekeni yapıyorlar. Olması gereken buydu, bunu yaptık. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın çalışanlarının hepsine şükran duyuyoruz, teşekkür ediyoruz. Tabii ki en başta kime bunu yapıyoruz? Sayın Cumhurbaşkanımıza yapıyoruz. Çünkü bu zemini, bu rotayı, bu ufku açıklayan, bu ufku hayata yansıtan Sayın Cumhurbaşkanımız oldu. Onunla beraber bunları hayata yansıttık biz. Dolayısıyla ona minnettarız. Ve arkadaşlar bakın bugün grup toplantısında Sayın Cumhurbaşkanımız, dün benim burada da vurguladığım Sayın Kılıçdaroğlu'nun ülkemize, vatanımıza, milletimize, Türk Silahlı Kuvvetlerine, Emniyet Teşkilatımıza attığı bühtanla ilgili açıklamalar yaptı. Ne söylemişti Kılıçdaroğlu?
Efendim, Türkiye cari açığı azaltmak için uyuşturucudan para kazanıyor. Ne kadar düşük bir yaklaşım değil mi arkadaşlar? Ne kadar ayıp bir şey. Bu ülkede, bu ülkeyi yönetmeye talip olacaksın, ülkeni uluslararası zeminde gammazlayacaksın. Üstelik de yalanla, iftirayla bunu yapacaksın. Sayın Cumhurbaşkanımız da vurguladı. Uyuşturucuyla mücadelede de çığır açmışız biz, çığır. Bizden önce bakın nerelerdeydi, şimdi geldiğimiz noktaya bakın. En son bugün arkadaşlar, bugün sabahleyin İçişleri Bakanımız açıkladı. Yüz efendim yaklaşık yüz otuz uyuşturucuyu bugün derdest etmişiz. Nerede yapıyoruz biz bunları? Vatanın her zemininde yapıyoruz. Nerede uyuşturucuya dönük bir gelişme var, anında oradayız biz. Onları yok etmek için, evlatlarımızın efendim zihinlerini berrak tutmak için, uyuşturucudan kurtarmak için böyle bir gayretimiz var. Bizim normalde polisimize, jandarmamıza, emniyet güçlerimize teşekkür etmemiz lazım gelirken ana muhalefetin lideri Kılıçdaroğlu iftira atıyor ya. Böyle bir şey olur mu arkadaşlar ya? Bunun üzerinden siyaset yapılabilir mi ya? El insaf, merhamet ya. Kendi bulundukları hal arkadaşlar bakın. Çok özel bir aforizma var. Derler ki kişi kendin gibi bilir işi. O diyor ki ben olsam böyle yaparım. Öyleyse bunlar da böyle yapıyordur. Zinhar. Biz bir defa haramla iştigal etmeyiz. Hele hele böyle toplumsal yıkıma sürükleyecek gelişmelerin önünü kesmezsek bir büyük vebaldir diye düşünürüz. Bizim vazifemiz bu zaten ya. Hükümet olma gereğimiz bu. Toplumu çok daha temiz bir düzende yürütmek, o zemini pir pak etmek bizim vazifemiz bu. Bozan şeylerden birisi nedir? İşte budur, uyuşturucudur. Bunun önüne geçmemiz lazım. Aileyi muhafaza etmemiz lazım, korumamız lazım. Yani sadece çocukları, sadece bakıma muhtaçları değil, biraz önce söylediklerimi değil. Aile yapısını korumamız lazım. O yüzdendir ki şimdi anayasa değişikliği ile ilgili çalışmanın içerisinde bu var. Yani sadece başörtüsüne yahut da kılık kıyafeti özgürlük değil. Bu hali de tanzim etmemiz lazım. Aileyi koruyucu maddeler koymak lazım. Bilmem bazı sapkınlıkları özellikle teşvik edenler var arkadaşlar. Sapkın haller, fıtrata aykırı haller. Bunları teşvik edenler utanmadan, sıkılmadan gençlerimizi zehirleyecek uyuşturucuya dönüp bizi suçluyorlar. Rezalete bakar mısınız?
Biz çocuklarımızı da koruyacağız, ailelerimizi de koruyacağız. Dolayısıyla toplum zeminini tertemiz edeceğiz. Dahası arkadaşlar, dahası siyasetçilerin zihinleri de temiz olmalı. Tertemiz olmalı. Faul yapmamak lazım arkadaşlar. Futbol jargonuyla söylüyorum. Faul yapmamak lazım. Rekabet yapalım ama arka planda hesap tutup insanların ayağına çelme takmamak lazım. Bakın son görüntüler. İyi Partili, İyi Parti'nin genel başkanı ile ilgili çıkan görüntüler. Bir televizyon programına katılıyor. Ara verdiğinde yaptığı konuşmalar şimdi yansıyor. Ben çok iyi bir örgütçüyüm diyor. Bilmem ne ana Refah anayı da ben yıktım diyor. Refah ana mı, refah yol mu neyse onu da ben yıktım diyor ya. Övünerek bunu söylüyor. Şuraya bakar mısınız ya? Dessaslıkla insan övünür mü? Yaptığı dessaslığı söylüyor bakın. Bunlardan bu ülkeye ne fayda gelir? Oysa bizim jargonumuzda Allah bir, Resul hak deriz biz. Doğru neyse onu söyleriz. Bakın Sayın Cumhurbaşkanımıza bakın. Arka planda hiçbir şey beslemiyor. Kendi aleyhine olacak, efendim tepki doğuracak şey bile olsa pat diye direkt söylüyor. Niye? Çünkü öbürünün faul yapmak olduğunu biliyor ve ilahi düzen gereği eden bulur hakikatine iman ediyor. Bunlar bunları ıskalıyor, zannediyor ki ben her şeyi hallederim. Yani bu dessaslıkla, bu örgütçülükle diyor ya, ben çok iyi bir örgütçüyüm diyor. Gazeteciye adeta çaşıtlık yapıyor eski ifadesiyle. Gazeteciye efendim casusluk diye, anlaşılır olsun diye gibi bir hal üzere, üstelik de o esnada bakan. Böyle bir haldeki insanın bu ülkeye verebileceği ne olabilir ya? Bir partinin genel başkanı şu anda. Ve utanmadan, sıkılmadan bu hali de savunuyor. Bu hali savunuyor ya. Efendim ben Refahana'yı yıktım diyor. Sen demek ki yıkıcısın ya. İşin gücün bu. Senin yani alameti farikan bu, yıkmak. Böyle bir şey olabilir mi? Bir siyasetçi bunu söyler, ben iyi bir örgütçüyüm diyor. Ben orayı yıktım diyor. Şuraya bakar mısınız? Ardından geliş, gelen gelişmelere de bakmak lazım. Özellikle başörtüsüyle ilgili yirmi sekiz Şubat dönemindeki duruşuna bakmak lazım. Onlar da aşikar oldu. Onlar da orta yere çıktı. yirmi sekiz Şubat'ta başörtüsünü İçişleri Bakanı olarak zulme uğrayanların sembolü haline getiren ya da getirenlerden birisi diyelim. Böyle bir şey olur mu?
Şimdi bu, bu kadın ya da bu genel başkan efendim bir partinin genel başkanı olarak Millet İttifakı'nın başında ya da Millet İttifakı'nın şeriki olarak ülkeyi yönetmeye talip. Şu halimize bakar mısınız arkadaşlar? Bir rezil hal. Ve bu arada tabii düştükleri hal çok hazin olduğu için nasıl çıkarız diye de bir gayretleri var. Nasıl çıkacaklarının formülü de bir başka küçük bir partiyi daha masaya davet etmekte buluyorlar. Ne diyorlar? Hüseyin Baş diye birisi gelmiş, bizi de alın. Bu da yalvar yakar efendim, bunu da alalım. Kılıçdaroğlu'yla görüşüyor. Oradan itiraz sesleri geliyor masadan. Hayır istemeyiz. Niye istemeyiz? Bu çok Atatürkçü. O yüzden istemeyiz. İyi Parti Genel Başkanı ne diyor arkadaşlar? Ya da İyi Parti'den yükselen ses ne? Diyorlar ki bunun oy oranı şu anda masanın etrafında bulunan birçok partiden daha fazla diyorlar. Suçlamaya bakar mısınız? Çok ciddi bir suçlama. Kime? Ahmet Davutoğlu'na. Kime? Ali Babacan'a. Kime? Demokrat Parti'nin başkanına. Yani siz bir şey değilsiniz diyor. Kim diyor bunu? İyi Partililer diyor. Sizden daha iyisi var diyor. Kim? Hüseyin Baş. Dolayısıyla arkadaşlar şunu söylemeye çalışıyorum. Bunlar bir hercümercin içerisindeler. Buradan nasıl çıkacaklarını da bilmiyorlar. Bu millet zaten iki bin yirmi üçte hangi masayla giderlerse gitsinler mutlaka ama mutlaka Allah'ın izniyle çok esaslı bir demokrasi dersi verecek bunlara. Demokrasi demişken bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Hiç dikkatinizi çekiyor mu? Türk Silahlı Kuvvetlerine bühtanda bulunuldu. İftira atıldı. Ne iftirası? Kimyasal silah iftirası değil mi? Tabipler Birliği'nin böyle bir iftirası oldu. O gece yarısı bildirileri hazırlayanlar, emekli bilmem ne generaller, hiç çıkıp da ya sen nasıl bu silahlı kuvvetlere böyle bir iftira atarsın dediler mi? Hiç duydunuz mu? Zinhar denmez onlar öyle bir şey. Onlar işlerine gelirse demokrasiyi öne çıkarırlar. Onlar işlerine gelirse vatan kavramını sahiplenirler. Gelmezse bu ihanete de göz yumarlar. Böyle bir hali yaşıyoruz. Bakın niye bunu paylaşıyorum arkadaşlar? Allah aşkınıza hakikatleri hepimiz bilelim. Bunlarda samimiyet yok. Samimiyet arayan bize dönüp baksın. Cumhur İttifakı'na baksın. AK Parti'ye baksın, Cumhurbaşkanımıza baksın, AK kadrolara baksın. Samimiyet burada, kalbi yaklaşım burada. O yüzdendir ki yirmi yıldır iki yüz yıla sığmayacak icraatlerimiz var elhamdülillah. Onun için de milletten dua dua bize yönelen fevç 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 yönelen kitleler var. Dahası olacak inşallah. Ben bu kadarla iktifa ediyorum. Sual varsa alırım arkadaşlar.